Peki Habbab bin Eret kim? Habbab bin Eret böyle e, ilk Müslümanlardan, altıncı Müslüman diyebileceğimiz böyle e, ilk Müslüman olan kişilerden birisi. Kendisi normal hür olarak yaşarken e, cahiliye döneminde zorba insanlar bunu kaçırıyorlar, köle olarak satıyorlar ve e, böyle bir köleleştirmiş oluyorlar. Tabi Mekke'de bir kadın bunu satın alıyor. E, tabi kadın onun Müslüman olduğunu duyduktan sonra çok kızıyor. Hiç memnun olmuyor ve ona işkence ediyor. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Habbab bin Eret'i zaman zaman ziyaret ederdi. Habbab bin Eret'in e, böyle bir demircilik mesleği vardı. E, Efendimiz gelir onu ziyaret eder, onunla konuşur idi. E, Habbab bin Eret'in e, sahibesi o kadın bunu duyduğu zaman çok kızar, hemen dükkana gelir, orada kızgın demirlerden, ateşte kızdırılmış o demirlerden birisini alır, Habbab bin Eret'in başına böyle e, değdirmek suretiyle işkence ederdi. Bu kadar acımasız, merhametsiz bir kadın. Ancak onun sırf Müslüman olduğundan dolayı e, hem de bir kadın hüviyetiyle e, bir başka birisine, yani bir erkeğe, herhangi birisine işkence ettiğinden dolayı, e, zalimlik yaptığından dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de e, Müslümanların durumuna üzülüyor idi. O kadına beddua etti. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedduaları sayılıdır. Bu da onlardan birisidir. Bu e, Ümmü Enmar isimli e, bu kalpsiz kadın artık sonraları böyle e, yerinde duramayacak derecede bir baş ağrısına müptela oldu. Başı ağrıyor, ağrıyor. Ancak başının ağrısı böyle bir kızgın bir demirle başına böyle devrildiği zaman, dağlandığı zaman o zaman hafifliyor. Bu da ne zaman böyle başı ağrıdığı zaman hemen Habbab'ın yanına gelir, kafasını uzatır, kızgın demirle başıma değdir de e, biraz acım hafiflesin derdi. Habbab bin Eret de o da onun başına kızgın demiri sürerdi. Yani etme bulma dünyası. Sen böyle bir çirkin işkence yaparsan bak ne oldu? Efendimizin bir mucizesi de gerçekleşmiş oldu. Yapmış olduğu işkence çeşidine kendisi maruz oldu. Hem de kendi isteyerek. İşte bu da nedir? E, kişi dinsiz, imansız olduğu zaman, merhametsiz olduğu zaman, zalim olduğu zaman Allahu Teala onun cezasını dünyada da vermiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün İslam düşmanlarından, din düşmanlarından, zalimlerden cümlemizi, bütün ümmeti Muhammed'i, insanlığı korusun, muhafaza eylesin. Şimdi <clears throat> bu hatırayı anlatılan kişi Habbab bin Eret. İşte e, tabiinden dediğimiz Kays İbni Ebu Hazim <clears throat> biz diyor e, Habbab bin Eret'i ziyarete gittik. Tabi ömrünün son dönemlerinde e, uzun süren bir hastalığa düçar olmuş Habbab bin Eret. E, onlar da bir hasta ziyaretine e, gittik diyor. Fakat baktık ki vagadik teva seba keyyatın, vücudunun yedi yerinde böyle bir dağlanmış diyor. Yani demirle dağlanmış.
E, birçok yaralar çıkmış vücudunda. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dağlamayı yasaklamış idi. İnsanlar dağlamayı da bir tedavi yöntemi olarak kullanıyorlar idi. Ancak insanlara acı verdiğinden dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu e, mecbur kalmadıkça yasaklamış idi. Ancak e, e, Habbab bin Eret'in gerçekten acıları çok büyük olduğundan dolayı, büyük sıkıntıdan dolayı vücudunun e, yedi ayrı yara bölgesine böyle bir dağlama yaptırmış idi. Fakat onun derdi biraz daha başkaydı. Şimdi o gelenlerle konuşurken dedi ki inne ashabenellezine selefu malav. Bu benim eski arkadaşlarım var ya, sahabe-i kiram. Hep onların arkadaşları sahabeydi zaten. Onlar gelip geçtiler diyor. Eski dostlarım gelip geçti. Fakat velem tengushumud dünya, onlar dünyaya meyletmediler. Dünya onları eksiltmedi. Yani onların e, ihlasından, samimiyetlerinden, ibadetlerinden, dini yaşayışlarından hiçbir şey eksiltmedi. Onlar yaşadılar, öldüler, gittiler. Şimdi bunu söylemekle birlikte kendisi dini açıdan büyük bir dert içerisinde e, olduğu için bunu örnek verdi. Dedi ki ve inne ve inna asabna ma la necidu lehu mevlan illa turab. Fakat şu anda biz öyle bir bolluk içerisine girdik ki o kadar nimetlerimiz oldu ki koyacak yer bulamadık, topraklara gömdük diyor. Bu kadar böyle bir servete sahip olduk. Yani bu hususu dini anlamda e, böyle e, eskiden o eski arkadaşlarının o döneminde e, dini heyecanı, coşkuyu, ibadetleri onlarda bir azalma olduğunu hissettiğinden dolayı e, bunu böyle söyledi. Sonra dedi ki velevla ennebi ennen nebi sallallahu aleyhi ve selleme nehana en ned'uve bil mevti. Şayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölümü istemeyi, yani Allah benim canımı alsın da öleyim, yani böyle bir ölümü temenni etmeyi yasaklamamış olsaydı, yani şu dini sıkıntılarından dolayı Efendimiz dönemindeki o büyük heyecan, coşku, dini yaşama, o duygu ve düşünce, dini yaşayış olmadığından dolayı lede'avtu bih, ben ölmeyi isterdim dedi. He, demek ki onların <laughs> derdi başka. Onların dini yaşamak, ibadetleri güzelce ne yapmak, haramlardan sakınmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başlarında olduğu zaman dini nasıl heyecanla, coşkuyla yaşıyor iseler yine aynısını yaşamak istiyorlardı. O tadı alamayınca Allah Resulü ölümü e, temenni etmeyi yasaklamamış olsaydı ben ölmeyi isterdim dedi. Şimdi Habbab bin Ered'in e, böyle zaman zaman hatıralarından şunu da görüyoruz. Benim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir kuruşum bile yoktu. Ama şu anda kırk bin dirhemim var diyor. Yani bayağı bir zenginleşmiş. E, bu zenginleşmeyle birlikte bir kısım e, dini heyecanı, dini yaşayışın da bir kısım sıkıntıları olduğundan dolayı e, bu ölmeyi e, temenni ettiğini ama Efendimiz yasakladığından dolayı bunu istemediğini ifade etmiştir.